Deprem de böyle.
İnanılmaz bir şey söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki en iyimser tahminle, ki yani iyimserin de iyimseri bir tahminle olası İstanbul depreminde beş yüz bin insanın hayatı ciddi tehlike altında.
Ciddi risk altındadır. Ha, evet.
Ciddi tehlike altında.
Şimdi bak onu sen de ki ya hocam de yüzde bir dediğimiz yüzde biri bırakalım.
beş yüz bin.
Yüzde birin de yarısını alalım, yani binde beş. Binde beşte bile iki yüz binli insanı sen e, tehdit altında, risk altında bırakıyorsun.
on beş bin kişi değil mi? on yedi Ağustos'un şeyi kayıp kayıp.
E, yani e, evet, yani bu o değil. E, bir de yani Celal dedi dedi diyorsun ya, e, gerçekten bakın bu ülkede böyle bir deprem bizim iş gücümüzü, üretim alanlarımızı, üretime katkı sağlayan makine aksamımızı, endüstrimizi, ekibimizi, ekipmanımızı eğer darbeyle önemli ölçüde aksatır ve bir de bunu tekrar eski çarklarını çevirmeye getirmek için seneler alırsa Türkiye ekonomik olarak gerçekten diz çöker. Bakın ama işte bakın bunun bir güzel sözünü de yani ben oradan esinlenerek söylüyorum.
İşte Celal Hoca bunu söylüyor.
Sayın Cumhurbaşkanımız bir konuşma yaparken kulağımda, çünkü ben de kendi açımdan söylenenleri kendi anlatımımı güçlendirmek için kullanıyorum. Bu da benim hakkım. Aynen şöyle dedi. Ee, bizden dedi e, Dünya Dünya Bankası değil, e, I M F bizden dedi borç para istedi. Bana gelip sorunca ben de dedim ki verin. Bugün borç alan yarın talimat da alır.
Hı hı.
Aynı kendi lafı, yani bakarsanız arşivlerinizde bulursunuz. Şimdi böyle bir depremde ekonomik değerlerini, sanayisini, ekipmanlarını, insan gücünü büyük ölçüde kaybetmiş, hasara uğramış bir ülke bugünkü ekonomik şartlarda diz çöker ve siz bir kapıya çaldığınız zaman bize işte talimat aldırırlar. Yani onun için bağımsızlığı, Celal diyor ya, bağımsızlığımızı yitirebiliriz. Bu ekonomik bağımsızlıktır. Burada bir şey daha söyleyeyim.
Evet,
Ben yani hep öyle söylüyorum. İş dünyası da beni sevmiyor. Ama bakın yirmi bir senedir ben konuşuyorum. Bugüne kadar iş dünyasından hiçbir gür ses duymadım. Yani iş dünyası derken işte TÜSİAD alın, MÜSİAD alın, TOBB alın, aklınıza gelen hepsini sayın. Her kent, her kentin işte şeylerini alın, öyle bursiyat diyorlar, bilmem ne diyorlar ya. Hiçbirinde gelen bu depreme karşı biz hazırız. Özellikle Marmara bölgesinde. Gerekli önlemlerimizi aldık. Bu deprem gelse bile iş kaybına, güç kaybına uğramayacağız.
Çünkü önlemleri aldık, makinalarımızı ona göre sabitledik veya yanal ve düşey hareketlere karşı tolere edecek şekilde bunları güçlendirdik. Hiç duydunuz mu?
Yok. Ee,
E, peki nasıl olacak o zaman? Depremde en büyük deprem en büyük ekonomik felaket.
hocam beş yüz bin insandan bahsediyorsunuz. Yani Allah korusun, tekrar tekrar söylüyorum. Bu tabii artık şey bir laf ama yani e, beş yüz bin kişinin ö, ö, hayatını kaybettiği bir depremde o kadar insanı ne gömecek, ne taşıyacak, böyle bir felakette iç güvenliği sağlayacak. Yani bunlar çok, yani üst üste bir sürü soru var kafamda ya.
Yani biz biz tabii o kadar e, yani yanlış anlaşılmasın, e, yani o kadar insan ölür demiyoruz. Ha, ha yani şu diyoruz ki yüzde bir bile hayat, can ve mal kaybının en ağır yaşanacağı yüzde bir bile olsa rakam bu.
Hayatları risk altında.
Binde beş bile olsa yine iki yüz küsür binlerde.
iki yüz bin kişi yapar.
Yani bu işi on iki, on üç on dört bine indiremeyiz yani. Yani ben mümkün görmüyorum şahsen.
İstanbul'un şu anda yani doksan dokuzdan bu yana bütün bu bahsettiğiniz dönüşümü, şeyleri de çalışmaları da içine dahil edecek olursanız ve bilimsel olarak faydaki gelişmeleri de buna katacak olursanız, İstanbul'da şu anda sizin en riskli gördüğünüz bölgeler neresi hocam? Hem yapı stoğu hem zemin.
Evet. Evet, tabii. Şimdi e, önce yapı stokunu bir tarafa bırakalım. E, bir sefer jeolojik olarak ve zemin olarak e, fay zonuna olan mesafe itibariyle en tehlikeli olan yerler Avrupa yakası ve Avrupa yakasının da e, Haliç'ten başlayıp Silivri'ye kadar giden sahil ve sahilden ilk on metre içerisinde olan kuşak.
Hmm, on metre mi?
on kilometre, on kilometrelik kuşak en riskli yerler.
Kilometre.
Neden en riskli yerler? E, buradaki jeolojik özellikler, bizim özellikle tersiyer dediğimiz kayalar, e, yani iyi çimentolanmamış, tutturulmamış, yumuşak, kirli, kumlu, içerisinde su seviyesinin olduğu kaya zemin değil bunlar. Yani kaya gibi sert kayalar değil, e, yumuşak, kaygan, e, bazen sıvılaşma özelliği gösteren, şiddetli bir sarsıntıda heyelan yapma özelliği gösteren halkın diliyle çürük zeminler. Şimdi bu çürük zeminler depremin etkisini kat be kat artırıyorlar. Diyelim ki kayalık bir zeminde depremin, halk anlasın diye diyorum, depremin etkisine diyelim X desek, Buralarda beş x, on x bile olabilir.
on kat.
Zemin büyütüyor, etkiyi hmm. büyütüyor. Şimdi onun nedeni de deprem olduğu zaman sismik dalgalar yayılıyor ya. Şimdi bu sismik dalgaların iki tanesi, biri önce gelen P dalgalarıdır. Ondan sonra S dalgalarıdır. Şimdi bu e, S dalgaları böyle bir çürük zemin içerisinde yavaş hareket ediyor. Yavaş hareket edince salladıkça sallıyor, sallıyor orayı. O o dalga bir türlü terk etmiyor orayı, gidiyor. Yani farene, kapana kıs, kısılmış bir fare gibi. Binaları çok sallıyor. Çok fazla etki yapıyor. Aynı zamanda ama sağlam bir zeminde bu S dalgaları girdiği gibi çıkıyor, hızlı gidiyor. Hmm. Hızlı gidince de evet bir sallıyor geçiyor, fazla olmuyor ama orada uzun sürüyor. Ayrıca bu tür zeminde yerin en yüksek yer ivmesi, en yüksek yer hızı fazla. Yani bu tür zeminlerde bir nokta, bir noktayı gözüne al, sallandıkça şiddetli hızlı sallanıyor. Ve ivmesi de artıyor. Dolayısıyla oradaki binalar çok aşırı yük alıyor. Yanal yükler alıyor.
Buralar tam nereler? Siz bir bölge tanımladınız da işte Bakırköy,
İşte e, abi işte belli yani diyelim Eminönü'nden başla.
hı, Eminönü,
E, ben şimdi işte hepsini de öyle <laughs> aklımda şey yapamıyorum ama e, Emin Eminönü, Zeytinburnu, Büyükçekmece, Bakırköy, Küçükçekmece, Avcılar, e, işte daha neler var, Silivri e, vesaire.
Zeytinburnu, Bakırköy, Beylikdüzü var mı mesela?
Beylikdüzü tabii. Kuzeye doğru çıktıkça bak o on kilometreyi öyle dedim. Yani kıyı şeridinden on kilometreden fazla kuzeye çıkınca kaya tipi jeoloji de değiştiği için oralarda e, yani diyelim ki e, bu sismik dalga hızları artıyor. E, etkileşim, sarsıntı hızı oralarda azalıyor. İvme azalıyor. Oradaki yapılar daha yani görece az etki altına kalıyor.
Vatandaş için şöyle bir şey var mı hocam? Şimdi şöyle bir de şehir efsanesi var. Kime sorsam bizim burası kayanın üzerinde falan diyor biliyorsunuz. Bizim ev kayanın üstüne yapılmış diye.
E, onu ben en iyi biliyorum. Çünkü bana çok hikaye anlatıyorlar.
Hayır ama ya çok ben kime sorsam ya bizim burası şey ama bizim ev kayanın üstüne yapılmış falan diye bir de hep bunun şahidi olur ya.
Evet.
Biri görmüştür ev yapılırken hep.
Ama onun onun nedenini söyleyeyim mi?
Vatandaş nasıl anlayacak bunu? Mesela benim oturduğum bina sağlam mı?
Evet.
Zeminim sağlam mı'nın bir e, bilimsel çalışması vardır da vatandaş olarak bir şeyimiz var mı anlayabileceğimiz?
Tabii, tabii var. Evet. Tabii var, tabii var. Bak şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, o dediğin hikayeler gece rahat uyumak için.
Tabii.
Yani Rahat edecek, ona inanıyor ve rahat uyuyor. Ee, ama tabii yani insanlar rahat uyusun biz istiyoruz. E, bu söylediklerimizi de korksunlar diye, korksunlar diye demiyoruz. Bunu söylememizin nedeni alabilecekleri önlemler varsa alsınlar. E, çünkü halkın alacağı önlemler evin iç döşemesi ve aile planlaması çerçevesinde yapabilecekleri şeylerdir. Onlar da can kaybını fazla azaltmaz. Önemlidir. Etkisi olur ama asıl önlem hükümetin ve devletin, yerel yönetimlerin alması gereken önlemleridir. Şimdi söylüyoruz ki bunları da halka, bu yöneticilere, hükümet yetkililerine, yerel yöneticilerinden talepte bulunsunlar.
Talep etsinler.
Demokratik anlamda. Bakın ellerinde çok güzel güç var. Halk en güçlü. Bütün yetkililer öyle demiyor mu? Tek güç halktır. Tek irade halk iradesidir. O halde o halk iradesiyle buyursunlar. Ey hükümet, ey valilik, ey belediye, bizim can ve mal güvenliğimizi sağlayın diye. Halk da bunu demiyor maalesef.
Evet.
Ben dediğine de şahit olmadım.
Peki halk şu şeye dönelim. Kendi binasının kaya üstünde mi?
Ha, evet yapabilir.
Sağlam mı?
Şimdi şöyle, yani şöyle.
Nasıl anlayacak bunu?
Şimdi diyelim ki benim vaktim olsa bu milyonlarca adama ben cevap veremem ama yani belediyeler, üniversiteler, e, çeşitli kamu kuruluşları e, bunu bilir zaten. Yani biz şimdi jeolojik haritaya, tehlike haritalarına bakarak parsel bazında değil. Yani benim evimin bulunduğu yer dediğin zaman o o ölçekte araştırma yapmak lazım. Etüt yaptırmak lazım. Ama genel anlamda o da çok doğru bilgi verebilir. Biz biliriz yani haritaya bakarak senin yerin nere nedir bunu söyleyebiliriz. E, hatta şimdi mesela Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bu gönderdiği ya her ilçe bazında e, şeyler, e, hasar durumu, o oradan çok yararlanabilirler. Orada bazı tehlike haritaları var. Yani en büyük yer hızı, en büyük yer ivmesi, V S otuz hız haritası diye kendi evlerini oradan bakarak tehlikeyi oradan görebilirler. Hmm. Yani diyelim ki V S hızının en düşük olduğu yere denk geliyorsa zeminleri nanay, iyi değil. Eğer V S hızı, şey, en büyük yer hızı fazlaysa, o kırmızı bölgedeyse yine iyi değil. Görece bu bilgi de emin ol doğrudur. Yani belediyenin bu hizmeti vatandaşın bilinçli değerlendirmesi olursa çok yararlı. Dolayısıyla bu bilinir ama ben bir etüt ettireyim derlerse eviyle birlikte üniversiteler, belediyeler, kimi belediyeler ve özel kuruluşlar bunu yapıyorlar.
Hı hı.
Ee, şunun için sordum.
Dolayısıyla onu bilmek mümkün.
Daha basit bir ne bileyim e, bir depremde daha az sallanmış olabilir. İşte ne bileyim çatlaklar derler ya, daha az çatlak oluşmuş olabilir. Ee, yani bu ev gerçekten sağlam bir zeminde mi ya da yapı sağlam mı, daha böyle basit bir ilk nefeste görüp anlayabilecekleri başka bir şey yok ama galiba, değil mi?
Yani şöyle şimdi tabii bir şeyi böyle çok doğru diye tam algılamamak lazım. Şimdi mesela arkadaşlar diyor ki ya bu deprem geçti, bizim evimizde bir çatlak bile yok. Şimdi ona güveniyor, benim evim sağlamsa o doğru değil yani. Çünkü evin doğru, yani evin bugünkü yönetmeliklere göre, e, yani Türk deprem yönetmeliğine göre deprem güvenli mi değil mi anlamanın tek yolu evini kontrol ettireceksin. Bunun için de geliyorlar, temeline de bakıyorlar. Önce binana, binanın projesine bakıyorlar, eve bakıyorlar. Bina projeye uygun yapılmış mı yapılmamış mı ona bakıyorlar. Sonra geliyorlar kolon kiriş bağlantılarına bakıyorlar. Kolonlardan, kirişlerden e, karot numuneleri alıyorlar. Laboratuvarda çekme, basma neyse deneyleri yapıyorlar. E, bir korozyon var mı yok mu bakıyorlar. Yapı malzemesine bakıyorlar. Çimento kalitesine bakıyorlar. Sonra bir bilgisayar yazılımı programında senin evin olası bir depremde nasıl davranır söylüyorlar. Şimdi en doğru yol bu kardeşim. Bak bu neye benziyor? Bir yerinde ağrı var. Doktora gitmiyorsun. Ben öyle diyorum, o öyle diyor. Sen kendini oyalıyorsun. E, gitmeye de korkuyorsun ya kötü bir şey söylerlerse. Yani en iyisi duymayayım ya gittiğim zaman adam kansersin derse ne halt edeceğim gibi. Bizim halk da korkuyor. Evime kötü yıkılır derlerse ben ne halt edeceğim bu sefer? Yıkamam da yapamam da endişesi var. Halk haklıdır. Yani bu işleri halka bırakmamak lazım. Yani Türkiye çok zengin bir ülke olur. Yani her insanın geliri yirmi otuz bin dolardır. Ya evini de sen yap, devlete yük olma dersin. E ama halkı rahat ettirecek tek şey nedir biliyor musun? Devletin şefkatini, gücünü, koordinatörlüğünü ön plana çıkartıp gözetim ve denetimle insanların evini kontrol ettirmesi ya. yirmi bir sene geçti ya. Eğer yapsalardı bugün halkımız depremden bu kadar korkmayacaktı. Çünkü arkasında devleti de görecekti. Bitecekti. E bir de finans kaynaklarını, TASK dediğimiz mesela organizasyonu. Şimdi TASK, DASK devamlı sigorta için para alıyor. Bu DASK niye güçlendirme için, evini deprem güvenli yapmak için vatandaşa kredi vermiyor? Yani bu tür mekanizmaları çalıştırarak biz yapsaydık yirmi bir senede biz İstanbul'da deprem korkusunu atmış olurduk.
Hocam Avrupa yakasında birinci derece risk dediniz ki Avrupa yakasında şeyden Eminönü'nden başlayıp o hat boyunca deniz kenarında devam eden ve içeriye doğru on kilometre girerek baktığımız yer o birinci şey, tehlikeli bölge.
Şerit. Şerit, evet. Evet.
İkinci Tehlikeli bölge neresi risk olarak? Anadolu yakası mesela ne durumda?
Şimdi bak Anadolu yakası da aynı diyelim kıyı bölgeleri özellikle e, ve orada da ilk on kilometre şeridi al. Anadolu yakası için de Anadolu'nun diğer yerlerine oranla en riskli yerler. Aynı kuşak ama on kilometreyi de al içine.
Deniz kenarları.
Ama Avrupa ile Anadolu'yu kıyaslıyorsan Anadolu'nun o şeridi Avrupa'ya göre daha az riskli.
Öyle mi?
Evet. Hı. Yani mesela biz Avrupa yakasında şiddetin, deprem şiddetinin bakın dokuz, birçok yerde dokuz ama yani en iyi durumda sekiz olabileceğini düşünüyoruz. dokuz ve sekiz. Halbuki Avrupa'ya, şey, Anadolu'ya geçtiğin zaman bu dediğim Avrupa için belki de altı yedi olacak.
O kadar mı fark?
Veya en büyüğü sekiz olacak.
Şimdi herkes Anadolu'ya taşınmaya başlayacak. Siz böyle söyledikten sonra.
E, ama ama niye? Hayır, ben söylemden değil. Bu böyle zaten. Anadolu tarafının jeolojisi bizim paleozoik dediğimiz kayalardan müteşekkil ağırlıklı olarak. Bir de kuzey kısımlarında Kretase yaşlı yani e, şeyler var biraz yani belli. Avrupa'da da öyle. Dolayısıyla Anadolu yakasının jeolojisi sağlam. Bu demektir ki zemini de sağlam. Hmm. Ama e, şöyle de çok genelliyorum ben ama şu da olabilir. Anadolu yakasında eğer siz alüvyonun üzerindeyseniz,
Alüvyon ne olduğunu da söylesenize.
alüvyon gevşek kum, çakıl, dere kenarındaysanız, bataklığın bulunduğu yerdeyseniz, ha belirli yerlerde orası da fazla riski artırır.
Kartal sahili gibi mesela.
Avrupa yakasına gelelim. Avrupa yakasında olursunuz ama sizin evinizin, mahallenizin oturduğu kaya, zemin sağlamdır. Yani Avrupa yakası risklidir derken tümüyle orası iyi, iyidir demek istemiyorum.
Tamam.
Bir genel konuşuyoruz. O zaman siz Avrupa yakasında da iyi zemin, iyi binada çok fazla rahatsız olmazsınız. Yani onu göz ardı etmemek lazım.
Şimdi e,